İzmir Tabip Odası'ndan sahtekârlığa devam. Türk Tabipleri Birliği, İstanbul Tabip Odası, Ankara Tabip Odası derken İzmir Tabip Odası biraz geç kalmış. Sağlık Bakanlığı'nın açıklama yaptığını, yalanlarını yüzlerine şamar gibi yapıştırdığını takip edememiş olmalılar ki doktorlarımız yurt dışına göç ediyor yalanını bin birinci defa tekrarlamışlar. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca iki hafta önce iyi hal belgesi alan her hekimin yurt dışına gittiğini iddia edenler toplumu özellikle yanıltıyor. Geçen yıl iyi hal belgesi alanların hepsi değil, üçte biri yurt dışına gitmişti, dedi. Devam etmişti. Hekimler özelden kamuya, yurt dışından Türkiye'ye dönüyor. iki bin yirmi ikide dört yüz elli hekim yurt dışına gitmişti, elli beşi geri döndü. on altı Aralık itibarıyla iki bin yirmi üçte yurt dışına giden hekim sayısı üç yüz doksan beş. Hem gidenlerin sayısı azaldı hem de yirmi sekiz hekim geri döndü. Ama nasıl doktor oldularsa, hatta açıklamayı bizzat yapmak için basın mensuplarının karşısına geçenlerden ikisi profesör olduğuna göre bunlar nasıl profesör olmuşlarsa, bunlara kim nasıl can emanet edebiliyorsa isimlerini de vereyim. İzmir Tabip Odası Yönetim Kurulu Başkanı Profesör Doktor Süleyman Kaynak, Yönetim Kurulu üyesi Profesör Doktor Hakan Kültürsay. Üçüncü isim de uzman doktormuş. Yönetim Kurulu Genel Sekreteri Uzman Doktor Yüce Ayhan. Önceki gün yaptıkları açıklamada diyorlar ki, bu sene yaklaşık üç bin hekimimiz, yani toplam mezun miktarının dörtte birlik kısmına tekabül eden sayıda hekimimiz Türk Tabipleri Birliği'nden iyi hal belgesi almıştır. Beni Türk hekimlerine emanet ediniz övgüsünden giderlerse gitsinler sövgüsüne evrilen bir dönüşümün girdabında sadece hekimler değil ülkeyi terk edenler. Geçen yıl yaklaşık on dört bin yüksekokul mezunu gencimiz ülkemizi terk etti. Şimdi ben bu profesör olmuş ama rakamlarla milletin aklını iğdiş eden hokkabazlara ne diyeyim? Sağlık Bakanı orada iyi hal belgesi almak yurt dışına gitmek anlamına gelmiyor diyor. Varsa itirazınız, Sağlık Bakanı'nın açıklaması şu açıdan yanlıştır dersiniz, cevap verirsiniz. Ama hokkabazlık yapıp profesör unvanlarınızı kullanıp Sağlık Bakanı'nın açıklamasına hiç cevap vermeden bilmiyor numarasına yatarak ülkeyi terk edenler sadece hekimler değil derseniz siz bilim adamı olamazsınız. Siz rakamlarla sahtekarlık yapan ideolojik militanlar olursunuz. Sağlık Bakanı iki bin yirmi üçte yurt dışına giden hekim sayısı üç yüz doksan beş diye açıklama yaptıktan sonra siz bu resmi rakamı kullanmadan yine iyi hal belgesi alan hekim sayısı üç bin derseniz, sıradan kişiler cehaletinden böyle bir yanlışlık yapabilir.
Bakanın açıklamasından habersiz olabilirler ama siz okumuş adamlar olarak kendinizi tanıttığınıza göre, bir de seçilmiş yöneticilere ahkam kestiğinize göre, seçilmiş yöneticilerin icraatına şu da yanlış, bu da yanlış, o hepten yanlış kibirli tavrıyla eleştiri getirdiğinize göre sizinkine ancak sahtekarlık ya da militan körlüğü denir. Açıklamada tabip odasıyla ne ilgisi varsa çevreme duyarlıyım, değerlerime sahip çıkıyorum projesinin okullarda aktif edilmesine de itiraz var. Çevre ve değerlerimizle ne kavgaları varsa Diyanet İşleri Başkanlığı'nın kadrolarının okullarımızda da ek hizmet yapmasına, genç dimaları dogmatik biat kültürüyle doldurarak bağımlı, özgür düşünemeyen, bilimsel anlayıştan yoksun kitleler yaratarak ileride sadece emir kulu kullanılacak bireyler yetiştirme diyerek kinlerini kusmuşlar. Biat kültürü de sizde, emir kulluğu da sizde. Bakan açıklıyor. üç yüz doksan beş. Siz öyle bir yerden emir almışsınız, sorgulama yapabilme cesaretini öyle kaybetmişsiniz ki rezil olmayı bile göze alarak utanmadan yine üç bin diyorsunuz. Sahtekarlık yaptığınızı gizlemek için de iyi hal belgesiyle başlayıp cümleyi ülkemizi terk ettiğiyle bitiriyorsunuz. Aklınız sıra biz ülkeyi terk eden sayısı üç bin demedik savunması yapacaksınız, öyle mi? Halkın inançlı insanlarını biat kültürüyle suçlayıp kendileri biat kültürünün kralına imza atan riyakarlar, bilimden bahseden hokkabazlar, hodri meydan. Suçladığınız Sağlık Bakanı mı doğru söylüyor, siz mi? Bakan mı sahtekarlık yapıyor, siz mi? Hadi çıkın söyleyin. Bu adamlar biat kültürü, dogmatik, bağımlı, özgür düşünemeyen, bilimsel anlayıştan yoksun kitleler, emir kulu ifadeleriyle bu milletin öz değerlerine sahip çıkan insanlarına hakaret ediyorlar ama bu sıfatların hepsini kendi üzerlerinde taşıyorlar. Biat kültürüne sahip olanlar sizsiniz ki hukukçu olmadığınız halde boyunuzu aşacak şekilde Anayasa Mahkemesi ile Yargıtay arasındaki ihtilafa burnunuzu sokuyorsunuz. Can Atalay'ın Anayasa Mahkemesi tarafından verilen ikinci kez hak ihlali kararının yine on üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi tarafından hiç alakasız bir şekilde Yargıtay'a göndermesi artık Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın ilga edilmesi anlamını taşımaktadır derken tam da biat kültürünü, emir kulu olduğunuzu ispatlıyorsunuz. Anayasanın yüz elli dördüncü maddesini hiç okudunuz mu bilmiyorum. Biz tıp kitaplarını okumadık ki bir de anayasa okuyalım diyeceksiniz.
Yakışır size. Özgür düşünmeymiş. Siz özgür düşünebilseydiniz, ideolojik militan olmasaydınız, Yükseköğretim Kalite Kurulu tarafından açıklanan veriler son iki yılda yedi yüz yirmi sekiz bin dört yüz doksan üniversite öğrencisinin yükseköğretimi terk ettiğini göstermektedir. Bu rakam bazı ülkelerin toplam üniversite öğrencisi sayısından fazladır cümlesini kurarken iki saniye düşünürdünüz. Öve öve bitiremediğiniz ekonomik özgürlük endeksinde, akademik özgürlük endeksinde bizden çok daha ileride gösterdiğiniz ve nüfusu bize benzer olan ülkelerdeki üniversite öğrenci sayısı bizdekilerin sadece terk edilenleri kadarsa, bunu bir de işe bak ya, adamlar üniversiteye hiç de değer vermiyorlar. Bizde terk edenler bile onların devam eden öğrencileri kadar. Bizde devam edenlerse onlarınkini üçe dörde katlıyor demeniz gerekirdi. Ama sizde o kafa nerede? Biat kültürüyle yetişmişsiniz. Özgür düşünemiyorsunuz. Emir kulu olmuşsunuz. Sözcü gazetesinin yalanlarıyla, Cumhuriyet gazetesinin iftiralarıyla sabah kalkıyorsunuz, akşam demleniyorsunuz. Sözcü'deki yalan haberleri tabip odası unvanıyla açıklamanıza koyuyorsunuz. Bunlar doğru mu diye küçücük bir araştırma yapma ihtiyacı bile hissetmiyorsunuz. C H P Genel Başkanı Özgür Özel yumurtladı. İzmir Tabip Odası da açıklamasında tekrarlamış. İktidarın amaç ve hedeflerini kamuoyuyla şeffaf biçimde paylaşmadığı, bazı sınır ötesi askeri harekatlar ya da yurt içindeki terör eylemleri nedeniyle birçok gencimiz hayatını kaybetmektedir. P K K diye bir terör örgütü yok. kırk bin insanımızı bombalarla, silahlarla öldüren örgüt yok. Basılan karakollarımız yok. Devlet durup dururken sınır ötesi operasyon mu yapıyor? Sınırını, amacını bilmediklerini söyledikleri operasyonlar için bu cümleyi kuran riyakarlar, bakın aynı açıklamada artık P K K'nın bile istismarına son verdiği Uludere olayı hakkında ne demişler? Bugün yirmi sekiz Aralık, on iki sene önce iki bin on birde Roboski'de on dört tanesi çocuk olmak üzere otuz dört vatandaşımız katledildi ve burada da maalesef ağır bir hukuksuzlukla ne diyordu bu riyakarlar? Amacını ve sınırını bilmediğimiz, sınırı ve amacı işte o riyakar herifler. Roboski'de kaçakçı diye insanlar öldürülmesin, terör sınır dışında kontrol altına alınsın, kaçakçı kaçakçı olduğu için onun cezasını alsın, terörist de teröristliğin cezasını bulsun diye sınır ötesinde operasyon yapıyoruz. Sınırdan kaçak olarak geçiş yapanların içindeki on dört çocuk için üzüntünüzü belirtirken bir de o çocukları kaçakçılıkta kullananlara itiraz etseydiniz ya, bu çocukları teröristlerin geçtiği yerlerde kaçakçılık yaptıranlar kimler, hangi H D P yöneticileri, bu parti niye kapatılmıyor deseydiniz ya.
Bu çocuklar niçin okulda değil de P K K'lılarla bir gün kaçakçılık, bir gün silah alışverişinde kullanılıyor deseydiniz ya. Çocuklarını terör örgütünden kurtarmak istedikleri için H D P önünde beş yıldır bekleyen Diyarbakır anneleri için de bir cümle kursaydınız ya. Körlüğü, biat kültürünü, bilimsel düşünememeyi görüyor musunuz? Bir de çıkmışlar doktorluk yapıyorlar. Bu isimlerle sınırlı tutarak söylüyorum. Hangi vatandaş ÇEDES'e karşı, Diyanet'e karşı, Yargıtay'a karşı, sınır ötesi operasyonlara karşı, karşıyım abi karşı diyen bu adamlara gidip de canlarını emanet eder?